Abi beş yüz yirmi tekrar içeri alacağız akşamları ama yani dışarıda çalarlar. Mecburen çünkü geçen gün e, ülkelerimiz için almışlar mesela. Ya bunların plastik Sipariş verdik, o gelmedi neredeyse. Karton poşet, un destasyon yok başkanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Domates, salçamızı aldığımız kadınımız şu anda marka. Barkodlu. Bunlar soysal. Kimden ne kadar almışız, kaç kilo almışız, ne kadar almışız, ne kadar gramaja getirmişiz. Bu kabak kurusu başkanım. Şu anda yeni çıktı. Kabakları böyle parça parça da yemeklere konuluyor. Çok Yok, kendi elleriyle.
Yoğurtlu köfteleri falan. Kendi elleriyle yapıyorlar.
Elleriyle yapıyorlar başkanım. Bir alışveriş yapanlara el emeği e, hediyeler vereceğiz. Satış da yapacağız başkanım.
Kuru
Bunlar güzel, evet. Süs olarak güzel. Ben şunlardan bahsediyorum.
Onu gösterelim size lütfen.
Niye üzerinde hocam şu an bitti mi?
Bir tadına bakalım sonra.
Sonra bakalım, evet.
Şükürler olsun. Bugün Battalgazi'mizin Kalbi Kadın Kooperatifimizin ürünlerini raflarımıza dizmiş olduk. Bu, bu vakitten sonra arkadaşlarımız satışlarını gerçekleştirecekler. Biz Battalgazi'mizde, Malatya'mızda bulunan e, hünerli elleri açığa çıkarmak ve bu hünerli ellerle oluşan gıdaları vatandaşlarla buluşturmak istiyoruz. Battalgazi Kadın Kooperatifimizin esas amacı bu. Bunları sağlarken gizli olan hünerleri açığa çıkarırken hem üretime katkıda bulunmak hem de o ailelerin e, aile bütçelerine katkıda bulunmak amacıyla bu kooperatifimizi kurmuş olduk. Arkadaşlarımız çok güzel çalışmalar gerçekleştirdiler. Her birinin eline sağlık. Başta eşimizi de burada taltif edelim. E, Fahri Başkanlığını gerçekleştiriyor. E, Kültür Müdüremiz e, Mercan Hanım, Eda Hanım gerçekten çok emekleri oldu. Biz de bunların ellerinde oluşabilecek hünerleri açığa çıkarma adına belediye olarak sonuna kadar desteklerimizi verdik. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Tabii Kurmuş olduğumuz bu kurumu, kuruluşu Malatya'da öne çıkarmak, daha sonrasında ulusal bazda kendinden söz ettirebilen bir kadın kooperatifini oluşturmak istiyoruz. Bunun altyapısını belediye olarak, üyelerimiz olarak altyapısını gerçekleştirdik. İnşallah üretim safhasının içerisinde de e, belediye olarak bulunacağız ve e, geliştirmiş olduğumuz ürünleri örnekleme, demonstrasyon yaparak insanların bu tür ürünleri de Malatya'da yetiştirmelerine vesile olacağız. Burada Malatyalı hemşerilerimize, Battalgazili hemşerilerimize seslenmek istiyoruz. Burada e, e, her bir ürün makina, mekanizasyona uğramadan insan eliyle doğal, natürel olarak e, üretiliyor ve natürel şartlarda üretildikten sonra e, makinayla el değmeden e, buradaki poşetlere veyahut da satışa sunulacak vaziyete getiriliyor. E, tüm vatandaşlarımız buraya uğrasınlar. En azından buradaki ürünleri tatsınlar. Tattıktan sonra kararlarını versinler. İnşallah e, kuruluş amacına uygun olarak hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda e, hem üretim anlamda olsun hem istihdam anlamında biz bu bölgedeki kadınlarımıza e, destek olmak istiyoruz. Bu desteğimizi de bugün burada taçlandırmış olduk. İnşallah üretim kısmımız şu an sahada üretimlerimiz devam ediyor. Ama belediyenin yanında e, üretim tesislerimiz olacak. Orada hem kurslar vatandaşlarımıza, bayanlarımıza özellikle hem kurslar verilmiş olacak, hem onun eğitimlerine katkı sunulmuş olacak. Yapılan üretimleri inşallah e, Malatya'mıza, tüm Türkiye'mize e, pazarlamak istiyoruz. İnşallah burada Battalgazi'mizde üretilen bazı ürünlerimizin de tescil belgesi için müracaatlarımız oldu. İnşallah onların tescillerini de yaptıktan sonra emin adımlarla yolumuza devam edeceğiz. Şu an hepinizin gördüğü gibi, gözlemlediği gibi özellikle pandemi döneminde tamamla belirtmiş olduğumuz temizlik burada ziyadesiyle var. Mesafe de korunmuş oluyor. Buradaki çalışanlarımızın hepsi maske olayına hasreten dikkat ediyorlar. Burada kalite var kadın kooperatifimizde, uygun fiyat var. Tüm Malatyalıları burada alışverişe bekliyoruz. Allah hayırlı eylesin.
Çok teşekkür ederiz.
Allah utandırmasın.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.